Mr. Sinistro ekranlarına hepiniz hoş geldiniz efendim. World Soccer Champs'te Beşiktaş maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ne yapmıştık? En son konferans ligindeki son 16'ya çıkmıştık. Lider bir şekilde. Dünya Kupası'nda nasıl lider çıkabiliyorsak. Şunu bir çıkar abi. Saçım kötü görünüyor diye takmıştım. Bir dakika. Evet. En son lider olarak kaldığımız yerden devam ediyorduk. Fenerbahçe 4 puanda, Galatasaray'da 5-6 puanla arkamızda efendim. Şimdi ne yapacağız? Başakşehir maçıyla başlayacağız. Konferans ligine gideceğiz. Bu arada neden Ganyavi ya da Zerato gibi oyuncular almıyorsun? Ben bir tane tel aldım. Evet, 76. Bu adamlar 100K, 200K, yani şu para kadar bir şeyler. Ya onları geliştireceğim ve ilerleyen zamanlarda 20-60K'ya satabileceğim. Bu hile gibi bir şey tabii. Ya bu oyunu hilesiz oynarken zorlananlar için kolay bir şey, basit bir şey. Birine 100K, birine 150K. Tabii ben hepsini 200K vererek aldım başka bir kariyerde. Onlara teklif geliyor bak. Adamın geni 75-76, gelen 30-40. Ama yaşı da var gerçi, 22 falan. Onlar da büyümüş lan. Matthews Tel ise 8 milyona aldığım bir oyuncu. Bunu değerlendirebilirim, satabilirim, ofansif orta sahada oynatabilirim. Neyse, ben bunun açıklamasını yapmayacağım. Ben böyle kariyerimi devam ettirmek istiyorum. Saygı duyarsanız müteşekkir olurum. Neyse, çok konuştuk. Hadi başlayalım. Hadi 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 la hadi. Bakayım, ses kısık, tamam. Cenk Tosun atıyor. 3 puanla bölüme başlıyoruz. Oh be. Özlemişim. Güzel. Güzel. 7 puan. Püf. Puf. Konferans ligi rakibimiz belli oluyor. Hadi İstanbulspor'la olursa kupa rövanş. Güzel. Takım böyle. Matthews Tel 72'ye düştü. Necip var. Kutu var. Aman yanlışlıkla maç oynaya basmadım da. Vodafone Park'ta kendi evimizde 3-1 Aboubakar, Rashica, Necip. Şimdi Galatasaray Trabzon'a yemiş. Fenerbahçe'de Başakşehir'e geçmiş. Pür dikkat kesiliyorum. Çünkü bu sezon şampiyon olmak istiyorum. Konferans ligi rakibimiz de belli olacak. Oo. Hadi abi. Hadi bir gol daha. İşte bu Aboubakar. Oyunda Aboubakar çok iyi bir performans sergiliyor. Gerçekte Beşiktaş maçlarını izlemiyorum. Gerçi hiçbir Süper Lig maçını izlemiyorum. Performanslarını bilmiyorum. O yüzden abi sen buna kötü diyorsun demeyin. Konferans ligi rakibimizi öğreneceğiz. Az kaldı. Hadi bakalım. Chamberlain, Elliott. Şampiyon geliyor. Şampiyon geliyor abi. Yaz. Şampuan geliyor. Yok, gelmiyor. Pardon, daha erken. <laughs> Gazete küpürlerine daha çıkacağız. Daha var.
Oyuna 9.1 güncellemesi geldi bu arada. Ben şu an 9.1'in içerisindeyim. O da şey, bazı gazete haberlerini yaymak. Yani nasıl diyeyim? 39 yaşındaki bir futbolcu bu takımda Şampiyonlar Ligi kazandı gibi gazete haberi gösteriyordu. Görsel de oyunun Instagram sayfasında. Abubakar attı. Regener Türk'te Abubakar Bahoken yetmedi. Rize Sakarya'ya 5 atmış. Fener yenmiş. Galatasaray yenmiş. Düşün arkamdan. Düşün. Düşün. Yankuba Minteh sakatlandı. Hajduk Split. Son 16 rakibimiz Hajduk Split ekibi oluyor. İngiliz temsil, Çek temsilci. <coughs> Pardon. Ben Kobbie Mainoo'dan şey oldum. Oo. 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 Deplasmanda soğuk bir duş aldık. Çekya'da. Yok, Hırvat ekibi pardon. Ne Çekya'sı lan? Ne Çekya nereden çıktı? Püf. Yalnız bu maç bir tık zora girdi. Sakarya maçı kazanalım. Tamam, Sakarya yendik. Ligde liderliğimizi koruyoruz abi. Bir dakika. Evet, devam edebiliriz. Bu Fenerbahçe Dortmund'da berabere kalmış. Güzel. Oho, bayağı cezalı var ya. Of. Şanssızlık geldi. Ben böyle işin tam. Kaleci de mi sakatlandı? Ha siktir. Zehirlenmeden kaleci de etkilenmiş. Allah kahretsin. Kadroya bak. Abubakar da teli koy. Koy teli koy. Musrati'yi koy. Yorgun falan ama oynatacağım ben onu. Ne yapayım? Yapacak bir şeyim yok. Kaleciye de artık Allah yardım etsin. Hadi. Hadi çocuklar. Hadi. Tel attı hat-trick. İşte bu. Koçum benim be. Biliyordum. Yes. Bu arada kupamı değiştirdim. Bu benim kupama ne oldu? Elimden düştü. Şurası kırıldı. İçten bir çatlama yaşadı. Ona artık elveda dedik. 4-0'la geçtik. Oh şükür be. Galatasaray'da Vallecano temsilcisini geçmiş. İspanyol temsilci. Skorları görebiliyorsunuz. Ben de içeceğim için. Siyah beyaz böyle bir bardak vardı evde, onu aldım. Kendimiz de geri yerimize koyalım artık. Fenerbahçe abi bir kaybetmiyor bunlar. Bunlar ne zaman kendileriyle oynayacak? Bana kim geldi? Lens. Güzel bir rakip. Kolay değil. Ortalama bir rakip. Oh. Temiz maç. 3-1'den 4-0. Güzel. Bu zehirlenenler şeyden döndü. Sakatlıktan döndü. Hadi abi. Vodafone Park'ta. Matius Tel misin be? Koçum benim. De. Büyük sıkıntı. Puan farkı yine kapanıyor.
Abi orta saha çok düşüyor. Yapma be. Oo. Raşit Zat'ta kırmızı gördük. Kim kırmızı gördü? Koli. Püf. Galatasaray altı attı. Geliyorlar lan. Bu ulusal kupa mı? Cezalı bir adam yok çünkü. Aynen. Allah'ım. Yar ve yardımcımız ol ya Rabbi. Tamam, bunu geçtik. Matheus Tel forvette. Jetson, Cenk, Necip. Evet. Devam ediyoruz. 5-1 kazandık. Çok güzel gidiyoruz abi. Şimdi eksik maç mı? Yok. Abi bu ne? Bunlar 6-0 5-2 yeniyor. Lan bir yenilin ya. Bir durun, duraksayın. Yalnız Fenerbahçe Galatasaray aynı puanda nereden baksanız. Lens maçı da geldi çattı. Ben bu kadroyla çıkacağım. Çeyrek final ilk maç. Bollaert de Lails'te 1-0 kaybettik. Bir saniye abiler, kardeşler, ablalar. Ya müzik dinliyorum da reklam giriyor playlistten çaldığı için. Onu kapatmak zorundayım. İşte Galatasaray Guimarães'i yenmiş. İkinci maç kendi evimizde. Bir sürpriz yapar mıyız? Hajduk Split'e yaptığımız gibi yaparız da Fener bizi yakalamış bu arada abi. O Lens maçından sonra Fener maçı geliyor. Önümüzdeki Süper Lig maçlarından galibiyet çıkarmamız lazım. Tamam. Şimdi teli forvet attınız mı tel? Tel nerede tel? Neyse, Abubakar Rebic Minte üçlüsüne güveneceğim. Ama defans hattı var ya, öyle bir sırıtıyor ki. Eşeğin dişleri gibi. Hadi bakalım. Abubakar attı. Hadi. Lan ne bu benim çeyrek finalde çektiğim ya. Uf. Ya abi. Ya ben o kadar güzel maçlar kazanmışım, çevirmişim. Vay arkadaş ya. Neyse. Yine çeyrek finale kadar çıktık. Galatasaray başarılar dileyerek biz artık lige odaklanacağız yine. Bu senaryo bir yerden tanıdık geliyor. Aman ha, Allah korusun. Tövbe deyin. Tövbe tövbe. Yok yok. Tanıdık gelmedi. Yok. Dejavu yaşamayacağız. Batshuayi attı. Rashica Batshuayi. Semih Kılıçsoy. Bir puan bir puandır dedi. Bizi ayakta tuttu. Galatasaray yakın bu sefer. Ligin bitmesine ne kadar kaldı? Bir dakika. Ulusal Kupayı salla. 1, 2, 3, 4, 5. 5'te 4 puan. 4'te 4 yapsak yeter.
Püh. İlk maç yarı finalin. Elendi mi lan? Yo. Allah'ım şuradan bir galibiyet. Hadi. Hadi. Musrati 1. Tamam bitti. Bitti bitti. Tamam. Tamam bitti. Galatasaray yenildi mi? Lan bir yenilin be. Bir düşün arkamdan ya. Bıktık ya. Düşün. Abubakar. Bu senaryo hakikaten tanıdık geldi. He, maç ne maçı? Trabzon. Hadi abi. Şenol Güneş Spor Kompleksinde Bardi 1. Geliyor. Geliyor. Geliyor geliyor. Ver ver çanı ver. Geliyor onlar. Onlar geliyor. Heh, Galatasaray götüme yapıştı abi. Ha, Lens'le eşleşmiş Galatasaray. Sivas maçı. Bunu yenmem lazım. Fenerbahçe, Trabzon, Galatasaray, Göztepe. Hadi abi. Rashica güzel. 3 puan. Galatasaray 3 puan. Fener kaybetmiş. Tamam, yarış Galatasaray'la artık. Ya Galatasaray yenmiş. Aha. Bir dakika abi. Beşiktaş Lig şampiyonluğu peşinde. Heyecan dolu bir senaryo ortaya çıkıyor. Çünkü Beşiktaş Lig'in şampiyonluğunu kazanma eşiğinde. Bir sonraki maç kulüp için tarihi bir an olabilir. Sadece bir beraberlikle kupayı garantilemek için taraftarlar heyecanlı. Bahisler yüksek ve futbol yine unutulmaz bir bölüm sunmaya hazırlanıyor. Okuduğumuz haberin altında bir haber görüyorsunuz. Rakibini gıdıklayan oyuncu kırmızı kart gördü. Bu ne alaka? Şampiyon haberleri. Uf, Rebic cezalı. Ay, annem annem be. Hadi. Hadi çocuklar. Bu maç bizim için çok önemli çocuklar. Lusan battı, Harvey Elliott, Kapel, Musrati, Chamberlain, işte bu. İşte bu. Galatasaray Fener'le mi oynadı? Yok. Galatasaray kazandı. Her şey son maça kaldı abi. Ohoho. Bir gazete daha çıkar mı? Ha, çıktı. Beşiktaş'ın şampiyonluk yolunda heyecan dorukta. Önümüzdeki maçta Beşiktaş için büyük bir fırsat var. Belirli sonuçlara bağlı olarak Süper Lig şampiyonluğunu garantilemelerine çok az kaldı. Özellikle Galatasaray maçlarına göre Beşiktaş kendi başlarına yeni şampiyon olabilmek için kazanmak zorunda. Bu maç günü gerçekten heyecan verici ve enerjik olacak. Şampiyonluk bekliyor diye bir son koymuşlar.
Evet, oyun yine bizi şaşırtmıyor. Sakatlık, cezalık şaşırtmıyor ya. Son maç değil mi? Kim kimle oynuyor şimdi burada? Galatasaray Rize ile oynuyor. Rize, hadi be Rize be. Bir dakika. Evet abi, heyecan dorukta, oynasak mı oynamasak mı lan? Dur tamam. Hadi çocuklar, Gaziantep'e karşı. Hadi Tel, güveniyoruz sana. Jetson 1, Jetson 2 şampiyon. Şampiyon Beşiktaş. We are the champions diyoruz. 5-0. Rize ne yaptı? Rize kaybetti ama lig geldi. Evet efendim. Süper Lig'i kazanıyoruz. Çok şükür. Bir puan farklı olsa. Fenerbahçe yarışa yakındı bir ara. O koptu, Galatasaray'la kaldık. Burayı da Galatasaray kazandı. Oo, konferans Ligi Galatasaray'ın. Tebrikler. Direkt bunlar Avrupa Ligi'ne gidecek bu arada. Konferans kazandıkları için. Hiç eleme meleme oynamayacaklar. Oh be, Tottenham kazandı burayı. Yeni Mersin İdman Yurdu çıkıyor. Barcelona penaltı atışlarıyla aldı. Oo, Corinthians kazandı. Brezilya temsilcisi. Güzel. Avrupa Kupası'nda elendi Türkiye. Oh be, şampiyonuz. Şükür. Oh. Abi çok şükür ya. Bir puan da olsa şampiyonuz. De Bruyne yılın oyuncusu. Güzel başarından memnun. Trabzon ve Faroe Adaları'ndan teklif gelmiş. Maalesef ben Beşiktaş'a Şampiyonlar Ligi hedefliyorum. Ligi kazan. Hocam o kadar kolay değil be. 5 milyon. Fakire sadaka mı veriyor? Neyse, Necip bitirdi. Aksel Ben geldi. 62 gen. Aksel Ben gelişiyor mu abi? Fıs. Gelişimi yok. Al-Musrati 27 milyon euro teklif. Güzel. Şimdi geliyoruz transfere abi. Şimdi Musrati kaç yaşında? 29. Bir tık arttırabiliyor muyum ben o teklifi? Yok. Defansif orta saha. Ben bunu satıp yerine daha güzel bir isim bulabilirim. 27 milyon net, genç. 83'tü o. İşte M de o. Transfer listesinde 3 isim var. Genç için bir tık aşağı bakacağız. 80, 75, 80. Heh.
Vermeeren var. Lavya'yı mı alsak? Bayağı düşecek defansif hattımız ama Lavia iyi gelecektir. Hem orada Harvey Elliott'ımız da var bizim. Sıkıntı olmaz. Vermeeren'i alacağım ya. Vermeeren abi. Arthur Vermeeren. Gel bakalım. Paris'ten 14 milyon alarak vererek getirdik seni. Şimdi. Güzel. Takımımıza hayırlı uğurlu olsun bu Vermeeren. Güzel. 5. Bir transfer teklifi daha var. Cenk'e. Cenk'i satıp Semih Tel tandemini kullanabilirim. Evet. Cenk'i satacağız. Cenk güle güle. Ben hem Cenk'i satıp kar edeceğim. Bir de oyuncu alacağım ben. Eksik bölgemiz defans gösteriyor. Koli yerine alınabilir. Yedek stoper, sağ bek, sol bek bakılabilir. Şurayı bir kazanayım tek şimdi de. Harvey Elliott, Ghezzal, Icardi. Güle güle Galatasaray. Kupada bizim. Hehu. Şunlar için de bir gazete verseler ya. 200K. Allah razı olsun. Fakire sadaka veriyor. Şampiyonlar Ligi C2 elemesindeyiz. Şimdi sağ bek bakacağız. Sağ bek genç. 16 yaşında. Alfredo Roman. Real'den gelme. Ver. Onur Bulut'un yerine, Bahtiyar'ın yerine bir sağ bek sol bek bakalım. Sonra eksik bir mevki sol kanat var. Oraya da bir adam alırız. Tabi paramız kalırsa. 22 yaşında Miloš Kerkez var. Bu adamı çok aldım. Bir daha alabilirim. Şimdi Garcia, Ferdi var. Ferdi'yi almam. Ya yanlış anlamayın. Almam dediğime bakmayın. Ben sadece bu kariyerlik almayacağım. Yoksa diğer kariyerlerimde seve seve Ferdi'yi de alırım. Şimdi Fenerbahçe düşman niye Ferdi'yi almadı diye lanse etmeyin. Ya kendi kafanızda kurmayın. Alfredo Roman 92 potansiyel, Vermeeren 89. Güzel, kötü değil. Bir de sol kanat alacağız. Ben bir de sol kanat bakacağım abi. Sağ kanadımız var. Yankuba Minteh, Ghezzal. Mükemmel gel. Bynoe Gittens olabilir. Garnacho nerede? Garnacho'yu alalım. Garnacho. Bynoe Gittens de alınabilir de. Param yok. Garnacho nerede? Bir dakika. Garnacho. Bir saniye. Garnacho yok ya. Garnacho burada.
Allah Allah, Garnacho yok mu ya? Garnacho olması lazım. Bir dakika. Yalnız bu seçim de bir an evvel olsun ya. Her video izlediğimde ya da müzik dinlediğimde bir seçmenin reklamı çıkıyor. Alejandro Garnacho ha. Ver abi. Hayır yani. Sıkıldım seçmen reklamı dinlemekten. Şimdi reddet. Tamam, biz yine Bynoe Gittens'e kaldık. Değil mi? Revic'in yerine onu almam lazım. Şimdi buradan kimi satsak? Ulan kimseyi de satamayız ki. Erdem Mete'yi göndersek bile para etmiyor. Zaynutdinov'u göndereyim. Sol bek Miloš Kerkez aldık çünkü. Tamam. Zaynutdinov orada. Şimdi sol kanat. Ver abi. Ben şu an kendimi daraltmıyorum. Bynoe Gittens United'dan geliyor. 77 gen 21 yaş. Bynoe Gittens. Onun potansiyeline bakalım şuradan hemen. Potansiyel bakacağım lan. Heh. Bynoe Gittens de 95'e kadar artabilen bir isim. Evet. Takımımızın son hali bu. Ya şöyle tık yapalım. Oh, şampiyon olduk. Şampiyonlar Ligi'nde yol maceramız başlayacak artık bir sonraki bölümde. O zaman ne diyoruz? Mr. Sinister ekranlarından ayrılıyorsunuz efendim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.